Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da geçtiğimiz günlerde bildiğiniz üzere bir karar alındı. Uyuşturucu madde esrarın satışıyla ilgili alınan bir karardı. Artık marketlerde, çarşıda, pazarda işte bu tobacco shoplar denilen tütün ürünlerinin satılmış olduğu noktalarda bu esrar yani yasaklı maddelere ulaşmak daha kolay olacak. Şimdi Yeni Zelanda'dan bir haber var. Yeni Zelanda'da 1 Ocak 2009 tarihinden doğanlar artık hiçbir şekilde sigara satın alamayacak. Yani bu tarihten sonra Yeni Zelanda toprakları içerisinde doğanların hiçbir şekilde sigara alma hakkı yok. Çok güzel bir karar. Şimdi Almanya uyuşturucuyla mücadele edemediği için, başa çıkamadığı için serbest bırakıyor. Bir diğer ülke ise arkadaşlar sigara satışını bile yasaklıyor. Şimdi bir tanesi de gelişmiş ülke Yeni Zelanda, dünyanın en müreffeh ülkelerinden bir tanesi. Bir diğeri de dünyanın en büyük dördüncü ekonomisi, dünyanın da en gelişmiş ülkelerinden bir tanesi olan Almanya. Almanya'da resmi olmayan rakamlara göre yaklaşık 3,5 milyon vatandaşımız yaşıyor. Yine bir gözlemimi paylaşacağım. Maalesef bizim gençlerimiz içerisinde bu yasaklı maddeleri kullananların sayısı artıyor. Sigara kullananların sayısı artıyor. Alkol kullananların sayısı da maalesef üzülerek görüyoruz, artmaya devam ediyor. Yine bizim toplumumuzun içerisinde maalesef kendi kültürümüzden, örfümüzden, adetimizden uzaklaşan insanlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın sayısının da arttığını gözlemliyoruz. Pek çok çocuğumuzun, gencimizin artık Türkçeyi %50 oranında konuştuğunu da gözlemliyoruz. Şimdi geçim kaygısı, çocuklarla ilgilenememe ya da bizim Almanya'da, Avrupa'nın değişik noktalarında Türkiye ile ilgili derneklerimizin belki de yetersiz olduğunu, yeteri kadar bu vatandaşlarımıza ulaşamadığını görüyoruz, gözlemliyoruz. 20-30 yıl sonra Avrupa'daki pek çok gencimizin, çocuğumuzun Türkçe bilmeyeceğini Allah ömür verirse göreceğiz arkadaşlar. Maalesef gidişatımız bu yönde.
Bizler hep şunu söylüyoruz. Biz Avrupa topraklarında yaşasak da, Amerika'da yaşasak da, Kanada'da, Avustralya'da ya da dünyanın başka bir noktasında yaşasak da en büyük zenginliğimiz bizim kültürümüz. Kimliğimizi hiçbir şekilde unutmamamız gerekiyor. Bu topraklar zengin topraklar olabilir. Ekonomiler zengin olabilir. Buradaki hayat şartları emin olun ki Türkiye'den daha iyi olabilir. Ama biz Türkiye kökenliler olarak hiçbir zaman bu topraklarda istediğimiz mutluluğu yakalayamadık, yakalamayacağız. Halk ozanımız Neşet Ertaş ne diyor?
Ha, gurbette olanların hiçbiri mutlu değil. Ben değil, hiçbiri. Ben mutluyum diyene hiç rastlayamazsın. Neden? Gurbet herkesin yüreğinde birer taş gibi. Öyle ye, ekmek şu bu bir tarafa. Gurbet, hasret herkesin yüreğinde, hepsinin yüreğinde taş gibi.
Evet, Neşet Ertaş ne diyor? Ben gurbette olup da mutlu olanı görmedim. Bu topraklarda kalmak zorundayız. Ekonomik nedenler, işte çoluk çocuğumuz burada, torunlarımız burada. Yani vatandaşlarımızın genel söylediğini sizlerle paylaşıyorum. Haklılar, dönmek öyle kolay değil. Dönsen ne yapacaksın? Kesin dönüşle ilgili geçen bir video yaptım. Beni takip edenler bilir. Şimdi biraz daldan dala atladık ama konu konuyu açıyor. Dedim ki kesin dönüş yapmak isteyenler bir sefer değil 500 sefer daha düşünsünler. İlla ben kesin dönüş yapacağım diyorsan git bir 6 ay, bir yıl kal, ondan sonra kararını ver. Avrupa'da ya da dünyanın değişik noktalarındaki tüm haklarını yakma. Gidip bir süre Türkiye'de yaşadıktan sonra kararını ver. Çünkü çok sayıda vatandaşımız kesin dönüş yaptığı için pişman oluyor. Tekrar bu topraklara dönmek için çaba gösteriyor. Yani valizini alıp ben gidiyorum demek olmuyor. Kolay bir şey değil, kolay bir karar da değil. Ha, dünyanın sonu da değil. Onun için dikkatli olun. Şu anda Türkiye'deki ekonomik şartları anlatmama gerek yok. Benden daha iyi biliyorsunuz. Şu andaki özellikle ekonomik şartlar iyi değil. Gidip yaşamamız, orada bizzat deneyimlememiz gerekiyor. O nedenle kesin dönüş yapacak olan vatandaşlarımızın bir kez daha düşünmesinde fayda görüyorum. Kolay bir şey değil. Mutlaka Türkiye'ye kesin dönüş yapın diyemem.
Dönmeyin de diyemem. Ama ben şunu söylüyorum. Gidip görün, deneyimleyin. Ondan sonra karar verin. Avrupa'dan her şey toz pembe görünüyor. Özlüyoruz. Hasret çekiyoruz. Ya her şeyi özlüyoruz kardeşim. Bak her şeyi özlüyoruz. Instagram'da, sosyal medyada bir yemek görüyoruz. Özlüyoruz. Sevdiklerimizle konuşuyoruz, özlüyoruz. Memleketin fotoğraflarını görüyoruz, özlüyoruz. Oturup bir bardak çay içmeyi özlüyoruz. Yani her ne kadar biz ekonomik olarak kötü desek falan bizim vatanımız kardeşim. Canımız, ciğerimiz. Uzun yıllardır yurt dışında yaşayan değerli büyüklerimize şu soruyu soruyorum. Vatan hasreti bir gün bile sizden eksik kaldı mı? Bir gün. Bak Türkiye'den izleyenlere söyleyeyim. İzne gideriz, geliriz. Hiçbir zaman Türkiye'ye olan sevgimiz, hasretimiz bir gün bile bitmez. Bak, geçtiğimiz izin döneminde ben biliyorsunuz Kapıkule'deydim. Vatandaşlarımızdan bir tanesine mikrofonu uzattım ve dedim ki, buraya, bu topraklara gelmek nasıl bir duygu? Bana ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki Fatih Bey, bu Kapıkule'den girdiğimiz gün ağlıyoruz, döneceğimiz gün de ağlıyoruz. Bunu kim bilebilir? Bunu sadece yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bilebilir. Başka hiç kimsenin bilme şansı yok, anlama şansı yok. Onun için Türkiye'dekilere anlatıyorum dedim. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız zaten biliyorlar bunu. Yani bu öyle uzaktan sallayıp işte euro 20 lira oldu, dolar bilmem kaç para oldu, keyfiniz yerinde demekle olacak bir şey değil. Bak şuna da lütfen itimat edin, inanın. Para önemli mi? Tabii ki çok çok önemli. Tabii ki önemli. Önemsiz bir şey var mı? Sokağa çıkamazsın cebinde para olmadığında. İnanın bana öyle bir an geliyor ki bazı vatandaşlarımız parayı, pulu hiçbir şey görmüyor. Yeter ki ben Türkiye'ye gideyim diyor. Bak izinden gurbetçi vatandaş döndüğü günün bir hafta sonrasında Türkiye'yi özlemeye başlıyor. Bir sonraki izin döneminin planlarını yapıyor. Ya öyle arkadaşlarımız var ki Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç, İsviçre, İngiltere'de, bütün ülkelerde Türk var. Her yerde var. Her yerde varız.
Markete, çarşıya, pazara gittiğinde hala Türkiye'de her şey olmasına rağmen ya ben bunu alayım da Türkiye'ye götürürüm, Türkiye'deki evimde bulunsun diye bunun hesabını yapan, alan, bir kenara koyan, izin zamanı geldiğinde de arabasına koyup Türkiye'ye basit ya herhangi bir şey bile götüren, götürmenin planını yapan vatandaşlarımız var. İşte vatan hasreti böyle bir şey. Bunu silmek mümkün değil arkadaşlar. Anlatmaya çalıştım. 20-30 yıl sonra bunlar azalacak. Türkçe konuşan vatandaşlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın sayısı bile azalacak. Ne diyelim? Hayırlısı diyelim. Bu konuyla ilgili siz de lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazın. Bir ricada daha bulunacağım sizden. Bakın. Kanada'dan Amerika, Güney Afrika, Suudi Arabistan, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere, dünyanın her noktasında vatandaşlarımız bizleri izliyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sesi olmaya çalışıyoruz. Sizin de bize bir tek konuda desteğinizi rica ediyorum. Sadece kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Sadece abone olun. Sadece bu desteği sizden rica ediyorum. Ücretsiz bu videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsun. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu konuda da hassasiyet göstermenizi sizlerden bekliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza ben geçtiğimiz günlerde büyük bir müjde vermiştim. Neydi bu? Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Özellikle ev hanımlarına, çalışan hanımlara, çocuğu olan hanımlara seslenmiştim. Siz de bu büyük fırsattan istifade edin, Türkiye'de emekli olun demiştim. Artık bu büyük fırsatta son günlere girildi. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, pembe kartınız varsa, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız Türkiye'den emekli olmanız için artık son günlere girildi. Bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz +90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattından, altını çiziyorum, WhatsApp hattıdır bu. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Şu anda görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve siz emekliliğe ilk adımı atacaksınız. Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sadece danışmanlık ücreti olarak 120 euro ödeyeceksiniz ve Türkiye'ye gitmeden yaşamış olduğunuz ülkeden sizin emeklilikle ilgili işlemlerinizi uzmanlarımız yapacaklar. Size bir randevu tarihi verilecek. Bu randevu tarihinde siz sosyal güvenlik uzmanımızla görüntülü bir şekilde dünyanın neresinde olursanız olun görüşeceksiniz. Sizin durumunuz ortaya çıkartılacak. Ardından da tüm işlemleriniz yapılacak, dilekçeleriniz verilecek, SGK'ya müracaatlarınız yapılacak ve emekli maaşına kavuşacaksınız. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sadece 120 euro. Başka hiçbir ücret yok arkadaşlar.
Bu da bizim kanalımızın izleyicilerine özgü büyük bir fırsat. Yapmanız gereken şey şu. Şu anda bu videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Ardından da aşağıdaki WhatsApp telefon numarasından hemen mesaj atarak irtibata geçiyorsunuz. Bu büyük fırsat bir daha gelmeyecek. Bu büyük fırsatı yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın kullanmasında kendileri açısından büyük bir fayda var. Bugün Türkiye'ye gidiyorum desek en az 2-3 bin euro para harcarız. 2-3 bin dolar para harcarız. Hal böyle olunca oturduğumuz yerden 120 euro ödeyerek tüm işlemlerinizi yaptıracaksınız ve emekliliğe kavuşacaksınız. Arkadaşlar, gelecekte bir gün gelecek. Bu sözümü lütfen unutmayın. Özellikle hanımlara da büyük bir indirim durumu söz konusu. Eğer hanımlar eşleriyle beraber, çocuklarıyla beraber ya da bir arkadaşıyla, akrabasıyla beraber emeklilik danışmanlığı alırsa, yani en az iki kişi birlikte emeklilik danışmanlığı alırsa hanımlara %50 indirim var. Şöyle ki normalde bir kişi 120 euro, iki kişi 240 euro yapıyor. Ama hanımlar başka bir kişiyle beraber danışmanlık alırsa 180 euro ödeyecek. Yani 240 euro ödemeyecek. İki kişi 180 euro. Aile indirimleri var. Çoluk çocuğunuzla beraber de bu büyük fırsattan istifade edebilirsiniz. Bu büyük fırsat bir daha ayağınıza gelmeyecek. Dünyanın neresinde olursanız olun bunu mutlaka kullanın. Geleceğinize dair bu adımı atın arkadaşlar. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Bugüne kadar bize güvenerek adım atan ve emekli maaşını alan pek çok vatandaşımız var. İşlemleri devam edenler var ve kısa bir süre sonra onlar da emekli maaşına kavuşacaklar. Bu fırsatı kaçırmamak için siz de hemen harekete geçin ve emekli maaşına kavuşun. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.